İyi akşamlar herkese. Öncelikle sadece bugünkü maçın özelinde konuşmayacağım. Geçen hafta da Adana derbisinde ma- maalesef hiç bekledim, beklemediğimiz şekilde maçın başında öne geçmiştik. En az analizini yaptığımızda on dört on beş tane pozisyonumuz vardı. Ama maç neticesinde son dakikada bulduğumuz maç golle iki iki bitti. Bugünkü maça gelince yeni stat, yeni atmosfer. Altay'ın analizini, analizini yaptığımızda en önemli iki oyuncusu Marka Paixão ile Kapel'di. Kapel oynamayınca, direkt on bir başlamayınca tek önlem almamız gereken oyuncu. Bütün oyuncularına saygı duyuyorum. O ayrı. Paixão'ydu. Hiç yani bize yakışmayan şekilde iki tane gol yedik ve geçen hafta nasıl bir sıfır maça galip başladıysak bu maça da iki sıfır mağlup durumda başladık. Daha sonra değişikliklerimiz oldu. İlk yarının sonlarına doğru Eze'nin Mehmet Akyüz'e veremediği pozisyon, yüzde yüzlük bir gol pozisyonumuz oldu. Daha sonra penaltı pozisyonu, sonra oyunu iki bire getirdik. Neticesinde iki bir kaybettik. Ne olursa olsun bu camia beklenti çok büyük, sorumluluklarımız çok fazla. Geçen Adana beraberliği, bugün oynadığımız mağlubiyet, maçın sonundaki mağlubiyet, Altay mağlubiyeti. Camiamız bunu kaldıramaz. Yani hedef şampiyonluk. Açık büyük yere aldık ve geçen haftaki beraberliğin iki maç üzerinden konuşuyorum ve bugünkü mağlubiyetin tek sorumlusu benim. Ama bu takım iyi bir takım. Flash röportajda da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Yani başkanımızla görüşüp bu camianın önünü açmak adına ne gerekiyorsa yapacağımı söyledim. Ama bu oyuncu grubuna benim inancım tam, potansiyel olan bir takım. İki haftadır maalesef beraberlik ve mağlubiyet hiç yani var futbolda başımıza geldi. Bunun için tabii ki çok üzgünüz. Başkanımız bu camia için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Ben onun bir sözüyle zaten buraya geldim. Ondan ve camiamızdan özür diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte Adana Demirspor tekrar bir galibiyet serisi yakalayıp direkt Süper Lig'e çıkacaktır. Gönül isterdi ki burada ilk röportaj son röportajım olmasın. Herkese teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. İnşallah Adana Demirspor sezon bittiğinde bu özlemi, Süper Lig özlemini bitirecektir. Benim inancım tamdır. Teşekkür ederim.
Var mı soru? Soru var mı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.